Merhaba arkadaşlar, yerinde tarih videolarının bu bölümünde Sultanahmet Meydanı'nın tarihi kimliğini oluşturan yapılardan birini inceleyeceğiz. Hadi yerine geçelim. 300 Spartalı filmini izlediniz mi? İzlemediyseniz bile en azından ismini duymuşsunuzdur. Ya da durun, ben size filmi hatırlatayım.
This is madness!
Madness. This is Sparta!
Pers Kralı Seras Sparta'yı almak istiyor ve elçiler gönderiyor. Sparta Kralı Leonidas da Sparta'yı vermek bir yana dursun, gelen elçileri bile öldürüyor. Bunun üzerine 300 askeriyle beraber Leonidas Seras'a karşı büyük bir direnişle orduyu yavaşlatıyor. Yavaşlattıktan sonra filmde de gördüğünüz gibi son sahnede bir askere görevlendirip bunu Yunan şehir devletlerine ulaştırmasını ve aslında Pers ordusunun çok büyük bir ordu olmadığına ve durdurulabileceğini inandırmasını söylüyor. Bununla ikna olan 32 tane Yunan şehir devleti bir araya gelip büyük savaşla Persleri bozguna uğratıyorlar. Hikayemiz de tam olarak burada başlıyor. Yunanlar bu savaştan sonra Perslerden topladıkları arta kalan kılıçları, kalkanları bir araya getirerek eritiyorlar ve bir zafer anıtı inşa ediyorlar. Bu zafer anıtını da şiirin ve sanatın tanrısı Apollon'a ithafen Yunanistan Delphi'deki tapınağın önüne, Apollon tapınağının önüne dikiyorlar. Sanatın ve şiirin tanrısı Apollon da işte burada. Arkamda gördüğünüz yeşil renkli sütun dikilen bu zafer anıtı. Peki bu zafer anıtı İstanbul'a, Sultanahmet Meydanı'na nasıl geldi dediğimizde, İstanbul'u şehri kuran 1. Konstantin kurarken buraya büyük bir hipodrom inşa ettiriyor ve tüm sahip olduğu topraklardan heykeller getiriyor, eserler getiriyor, büyük eserler getiriyor. Bunu Yunanistan Delphi Tapınağı'ndan söküp hipodromun orta yerine dikiyor. Peki hikayemiz bununla bitiyor mu? Tabii ki hayır. Biraz da sütunun özelliklerinden ve İstanbul'daki serüveninden bahsedeceğim. Osmanlı döneminden bu yana sütuna yılanlı sütun veya burmalı sütun olarak hitap edilmiş. Sebebi ise gördüğünüz gibi anıtın birbirine sarılı 3 yılan şeklinde yapılmış olması. Tabii ilk hali böyle değil. İlk haline bir de üzerinde kazan varmış. Kazan da bu şekilde. Kazanın ne olduğu bilmiyoruz. Peki neden yılan şeklinde diye sorarsanız, Apollon Piton adında bir yaratıkla savaşıyor ve onu okla öldürüyor. Bildiğiniz gibi Piton da bir yılan. Tabii bu abi sayesinde biz de Pers-Yunan savaşını kazandık diye düşündüklerinde Delphi'ye dikiyorlar. Yunan şehir devletlerinin birleşmesinin sembolü olarak da yılanlar iç içe yapılmış. Gördüğünüz yılanların her burgusunda zafer kazanan şehir devletlerinin adı yazıyor. Zaten biraz dikkatli incelerseniz görmeniz mümkün.
Peki bu sütuna ne olmuş da kırılmış dersek, ne olduğu hakkında pek bir şey olmasa da Fatih döneminde Seyit Lokman'ın Hünernamesinde sultanın sütuna topuz attığı minyatür resmedilmiş. Bu topuzla mı kırıldı bilinmez ama yılanlardan birinin alt çenesi kırılmış. Tabi Patrik sultanı şehrin yılanlardan koruduğuna ikna edince 1700'lü yıllara kadar neredeyse hiç başka zarar görmemiş. Tabi 1700 yılında Silahtar Mehmet Ağa 21 Ekim günü, yani 317 yıl önce bugün Sultanahmet'te namazdayken büyük bir gürültüyle kırıldığına şahit olmuş. Bunu da kayıtlara geçmiş. Kırılma sebebini de maalesef bilmiyoruz. Bu yıldırım çarpması olabilir ya da başka bir sebep olabilir. Yılanın üç başından bir tanesi arkeoloji müzesinde, bir tanesi İngilizlerin müzesinde, bir tanesi ise hala maalesef kayıp. Evet kardeşler, yorumlarda siz de ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz. Kanala beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.